Evet, herkese merhaba. Bu da bizim egzersizlerimizdeki ikinci videomuz. Öncelikli olarak şunu yine size hatırlatmak istiyorum. Bu videoyu eğer telefonunuzda, iPad'inizde, laptopunuzda ve benzeri izliyorsanız bu video bir egzersiz videosudur. Birlikte yapmak için tasarlandı. Fırsatınız varsa şu an videoyu durdurup spor kıyafetlerinizi giyip yanınıza biraz su ve havlunuzu alın herhangi bir ekipmana ihtiyaç olmadan kendi beden ağırlığınızda yapabileceğiniz egzersizleri içeriyor. Bu bizim ikinci videomuz. İlk videoyu izledikten sonra bunu uyguluyor olmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bu videomuzda, birinci videomuzda uyguladığımız egzersizleri şöyle ufaktan bir anımsayacağız. Sonrasında ilaveler yapacağız. Birinci videomuzu hatırlarsanız bir hafta süresince, haftada üç gün, bir gün aralıklarla uygulayacaktık. İkinci videomuzda aynı şekilde haftada üç gün uygulayacağız ve bir hafta süresince uygulayacağız. Ufak ilaveler ve farklı varyasyonlar olacak videomuzda. Şimdi küçük stretchinglerle beraber başlayalım. Kollarımızı açtık yukarıya doğru. Ayaklar omuz genişliğinde açık. Topuk ve parmak ucunu omuz genişliğinde açtıktan sonra esniyorum. 10 saniye seçimiz var. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Nefes aldım. Nefes verirken sağa doğru yatırdım vücudu. Burada yaptığımız egzersizler eklem hassasiyeti olanlar dahil olmak üzere yani bel fıtığı, boyun fıtığı, menisküs ve benzeri kalp rahatsızlığı, tansiyon, şeker ve benzeri herkesin uygulayabileceği tarzda egzersiz dillerinden oluşuyor. Aynı şekilde hafif yukarıya aldım ve geriden aşağıya doğru indirdim. Serbest. Başımı yatırdım hafif sağa doğru. Sadece hareketleri yaparken herhangi bir noktanızda ağrı ve artan bir durum olursa üzerine gitmiyoruz. Aynı şekilde diğer taraf. O esnada biraz dinlenip 5-10 saniye rahatlayıp kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer yine ağrı olursa lütfen yorum kısmına bunları aktarın. Ben de size bu platformdan destek vermeye çalışayım. Aynı şekilde hafif öne doğru baskı 10 saniye esniyorum. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 nefes aldım ve serbest. Hafif geriye doğru açtım. 9, 8, 7. Her egzersizin başında. 5 dakikalık dahi olsa ısınmalarımızı ve stretching hareketlerimizi muhakkak yapıyoruz. Aynı şekilde sağ kola aldığın gövdeyi çevirdim ve stretch. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve harika. Aynı şekilde diğer kol. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve serbest sağ ayak bileğimizden yakaladık. Topuklar. Okey. Kalçada dizleri birleştirdim. 10 saniye esniyorum. 7 6 5 4 3 2 ve serbest. Aynı şekilde diğer taraf 10 saniye esneyeceğim. 9 8 7 6 5 4 3 2 ve harika. Bacaklarımı daha geniş olacak şekilde, omuz genişliğinden daha geniş olacak şekilde açtım. 10 saniye esniyorum. Gidebildiğim yere kadar gidiyorum. Orayı çok zorlamadan ısınma bölümü olduğu için 10 saniye kalıyorum. 6 5 4 3 Nefes aldım. Aynı şekilde sağa doğru döndüm. Sağ ayağı, bileğime doğru uzanıyorum. 6 5 4 3 2, diye nefes aldım. Aynı şekilde diğer tarafa doğru uzandım. Yine 10 saniye süresince esnetiyorum. 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve okey süper. Yavaş yavaş gövdeyi kaldırdık. Şimdi geçen hafta yaptığımız egzersizlerle başlayacağız. Sonra ilavelerini yapacağız. En son yine soğuma ve esnetme kısmıyla beraber videomuzu tamamlayacağız. Ayaklarımızın omuz genişliğinde açık. Topuk ve parmak ucumuzu aynı hizaya aldık. Geçen videodan hatırlarsak dizler çok içeriye dışarıya kapanmıyordu. Ve öne doğru çömelirken dizler çok öne gitmiyordu. Kalçayı geriye doğru verecektik. Şimdi aynı şekilde ayaklarımız genişliğinde açtım. Kolları öne doğru aldım. Nefes alıyorum. Nefesleri yükseleceğim yukarıya doğru. 12 tekrar. İlk 6'yı aynı yapacağız. İkinci 6'da 2 saniye aşağıda kalacağız. Haydi beraber deneyelim. İlk altı nefes vererek evet iki ve evet üç ve evet dört ve evet beş ve şimdi son altı tekrar aşağıdaki saniye kalıyorum bir iki nefes vererek yukarıya tekrar bir iki nefes vererek harika tekrar bir iki son üç tekrar bir 2 son 2 tekrar 1 2 son 1 tekrar ve son 2 ve harika bravo biraz nefeslenelim kaslarımız solunum sistemimiz ufak ufak yine aktive olmaya başladı ve ufak ufak yükseliyorlar aynı şekilde squat'ın ikinci hareketini alacağız ayaklar omuz genişliğinde açık hazır topuk parmak ucu aynı hatta inerken nefes alıyorum kalkarken üflüyorum haydi hop bir ve evet. İki ve diz açılarına dikkat. Okay. Çok içeride ve dışarıda yok. Doğal omuz genişliğinde açık. Nefesleri yukarıya. Beş. Şimdi son altı tekrar aşağıda iki saniye. Kaldım. İki. Nefesleri yukarıya. Tekrar. Yedi. İki. Tekrar. Sekiz. İki. Bravo. Dokuz. 2 Evet. 10 2. Nefes verin. Tekrar. 11. 2 Son. 12. 2 ve Okey. Harika. Hissedeceğim kas grubu temel olarak üst bacak. Quadriceps üst bacak kas grupları. Biraz da kalça hissediyoruz. Şimdi aynı şekilde squatımız 2 set 12 tekrar. Geçen videomuza göre bir tık farklı varyasyonla yaptık. Son 6 te tekrarda tekrar da ikişer saniyelik yüklenmeler verdik. Aynı şekilde ikinci hareketimiz sumo squat'tı. İlk altı normal, ikinci altı iki saniyelik bir yüklenme ilavesi. Üç, dört, bir ve evet, iki ve evet, üç ve dört ve beş ve nefesle beraber son altı tekrar iki saniye. Bir, 2 5 1 2 4 1 2 son 2 2 son 1 2 son iki, harika bravo biraz eline nefeslenelim biraz rahatlasın 2 set squat yapmıştık bir set sumo squat yapmıştık aynı şekilde birer tane de lunge yapacağız sonrasında Punk pozisyonda, emekleme pozisyonda omurganıza iyi gelecek hareket ilaveleriyle devam edeceğiz. Aynı şekilde sağ ayağımızı aldık. Önde. Vücut duruşu önemliydi. Doğal bir diklikte karnımı çektim. Eller onun belde. İnerken nefes alıyorum. Nefes vererek haydi deneyelim. Bir ve evet. İki ve evet. Üç ve okey. Dört ve 5 ve son 6 2 saniye 1 2 evet 1 2 evet 1 2 son 3 bravo 1 2 1 2 son son iki okey harika bravo biraz rahatlasın vücut aralarda suyu dumlayabilirsiniz Biraz nefeslenebilirsiniz. Aynı şekilde diğer taraftayız. Ayaklar omuz genişliğinden daha açık olacak şekilde. Eller belde, karnımı çektim. Omurgan doğal bir diklik sağladım. Nefes aldım ve nefes verdim. 2 3 4 5 Aynı şekilde son 6 tekrar 2 saniye. 1 2 Tekrar. 1 2 Tekrar. 1 2 Bravo. 1 2 3 1 2 Son 2 1 2 Son bir Son 2 Okey Harika bravo. Biraz nefeslenelim, biraz dinlenelim. Sonrasında mat üzerinde emekleme pozisyonunda mat olmak zorunda değil bu arada. E, evinizde rahat veya bulunduğunuz ortamda rahat bir alan üzerinde eklemlerinizde size zarar vermeyecek, acıtmayacak bir ortamda emekleme pozisyonunda başlayacağız. Emekleme pozisyonumuz eller ve dizler üzerinde. Şimdi emekleme pozisyonunda beraber hareketlerimize devam edelim. Kollarımızı ileriye doğru alıyoruz. Kalçayı topuklara doğru aldık. Bir 10 saniye esneyeceğiz. 9 8 7 6 5 4 Dizinizde herhangi bir hassasiyet varsa bu harekette çok zorlamayın. Hafif bir açılımda kalmanız kafi. Zorluyorsa üzerine gitmeyin. Gayet iyi. Yavaş yavaş gövdeyi kaldırın. Kollar omuz genişliğinde açık. Bacaklar kalça kemiği genişliğinde açık. Omurumu yükseltiyorum. Yukarıya doğru çeneyi göğüs kafesine temas ettiriyorum. Burada nefes alacağım. Ve nefesleri omurga içeriye baş yukarıya. 3 saniye. 2, 1. Tekrar yükselin yukarıya doğru. Nefes alın. Nefes verin. Omurga içeriye. Baş yukarıya. 3, 2, 1. 3'er saniye. 3, 2, 1. Şimdi 3 saniye. 3, 2, 1. Tekrar. 3, 2, 1. Omurga içeriye. Baş yukarıya. Gözler karşıya. 2, 1. Son 4 alalım. 3 saniye esneyin 2 1 şimdi nefes vererek omurga içeriye baş yukarıya gözler karşıya 2 1 son iki tekrar nefes aldım 2 1 şimdi nefes vererek 3 2 1 son tekrar nefes aldım 2 1 şimdi nefes vererek 3 2 okey harika şimdi 10-15 saniye nefesleniyorum hareket aralarında. Burası gayet iyi. Bu bizim kedi devre hareketimiz. Özellikle ve özellikle belinde ve boynunda hassasiyet olan bireyler için çok çok faydalı olacaktır. Aynı şekilde bunu ufak ufak diğer hareketlere de ilave edelim. Yine eller ve dizler üzerinde emekleme pozisyondayım. Sağ bacağımı geriye doğru uzattım. Okay. Sol kolumu da ileriye doğru uzattım. Çapraz kol, çapraz bacak. 10 saniye burada kalıyorum. Dengemi koruyorum. 9. Burada bel açın, hafif düz ve karnımı çekip sıkıyorum. Son 3. 2. 1 ve serbest. Aynı şekilde diğer kol ve diğer bacak. 10 saniye dengemi koruyorum. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2 ve harika bravo. Yine biraz esnetip rahatlatalım. 10 saniye streç. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve gayet iyi bravo. Eller ve dizler üzerinde yine emekleme pozisyondayız. Aynı şekilde kollarım omuz genişliğinde, bacaklarım kalça kemiği genişliğinde açık. Ayak parmak uçlarım geldi. Dizlerimi yerden 2 santim kadar kaldırıyorum. Karnımı hafif çektim. Biraz kedi pozisyonu yaptım. Dizlerimi yerden 2 santim kaldırdım. Burada sabit pozisyonda 15 saniye kalacağım. 14 13 Karnımı çekip sıkıyorum. Metabolizmam ufak ufak aktive oldu ve artıyor. Son 8 7 6 5 4 3 2 Ve harika. Kollarını, Kalça topukları yine biraz esneyelim. Streç olsun. 5 4 3 2 bir. Okey. Gayet iyi bravo. Bundan bir set daha alacağız. Kollar yine omuz genişliğinde açık. Ayaklar kalça genişliğinde açık. Omurga yer kedi pozisyon. Dizi yerden 2-3 santim kaldır. 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 ve bravo size. Kalça topukları esniyorum. 10 saniye ile 8 7 6 5 4 Burada nefes aldım. Nefesleri yavaş yavaş gövdeyi kaldırın. Bir 30 saniye 45 saniye mola. Biraz suyu durmayın. Sonrasında ayakta devam edelim. Evet. Şimdi dinlenmemizi yaptıktan sonra ayakta son esneme hareketlerimizle beraber ikinci videomuzu da tamamlayalım. Antrenmanın başında nasıl amaç stretching, kasları, egzersizi hazırlamak, sakatlığı engellemek. Sonunda ise günlük hayattaki rahatlamayı ve konforu sağlayacak esnetmeleri yapmak. 10 saniye, 15 saniye yukarıya doğru esneyeceğim. Antrenmanın başında sadece kollarımı açıp bekliyordum. Şimdi kollarımı açıp yukarıya doğru uzanıyorum. 15 saniye boyunca kollar iyice yukarıya esniyor. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Harika. Yana doğru yatırdım. Antrenmanın başında yapmış olduğunuz, gelebildiğiniz noktayı bir tık daha ilerletiyoruz ve burada 15 saniye kalıyoruz. Eğer belinizde bir zorlama olursa hareketi çok zorlamayın. Son 8, 7, 6, 5, 4, 3, nefes aldım, nefes vererek aynı şekilde diğer tarafa. Antrenmanın başında yaptığım açıyı bir tık zorladım. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Nefes alıyorum ve nefes verile. Okey, harika. Şimdi aynı şekilde başı aldım, yatırdım. Boşta kalan elimi aşağıya bastırdım. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7 6 5 4 Nefes aldın. Aynı şekilde diğer taraf. Hareketi yapmaya devam edin. Bugün egzersizlerde bir önceki videomuza göre ilave yaptığımız şeyler squatlarda ve diğer hareketlerde son 6 tekrarlarında 2 saniyelik statik yüklenmeler yaptık. 2 saniyelik statik yüklenmeler ilave ettik. Yapmış olduğumuz bu da serbest. Geriye doğru açtım. 15 saniye esniyorum. Orada esnemeye devam edin. Yapmış olduğumuz squat, sumo squat, lunge ve diğer lunge hareketlerine ilave olarak bank egzersizlerinde yaptığımız kedi deve, stretching ve iki tane 15 saniyelik emekleme pozisyonunda statik yüklenmeyi ilave ettik. Bu da harika. Aynı şekilde hafif öne doğru esniyorum. 15 saniyede stretch yapıyorum. Uygulamaya devam edin. Bir sonraki videomuzda da İlk iki videomuzu birer hafta yaptıktan sonra üçüncü videomuzu üçüncü hafta uygulayabilirsiniz. Bu egzersiz level'larında kendinize uygun gördüğünüz bir level'da deneyebilirsiniz. Benim tavsiyem birinci videodan itibaren gelirseniz çok daha akıcı ve verimli olacaktır. Sağ kolu aldım. Önden gövdeyi de çeviriyorum. Terse doğru. 15 saniye benim de hassasiyet olanlar bu harekette dikkat. Çok zorlanıyoruz. Diğer bireyler esneyebildiği kadar dönebilir. Son 4, 3, 2 ve harika. Aynı şekilde diğer kolu aldım, gövdeyi çevirdim, 15 saniye esniyorum. Aynı uygulamaya devam edin. Bu süreçte egzersizin yanında beslenme ile alakalı olarak da sizlere tavsiye edebileceğim çok basit bir örneklem var. Herkes kendi bedenine fayda sağlamış olan bir beslenme modülü daha öncesinde muhakkak öyle veya böyle uygulamıştır. Bu süreçte bu egzersiz de tamamdır. Stretchimize devam edelim. Diğer taraf. Bu süreçte daha önce uygulayıp kendinize fayda sağladığını gördüğünüz bir beslenme modelini de tekrar aktive edebilirsiniz. Hayatınızın içerisine alabilirsiniz. Egzersizle beraber beslenmeyi desteklediğimiz zaman bedenimiz hem sağlık yönüyle hem görünüş yönüyle çok daha iyiye doğru gidecektir. Hafif gövdeye doğru yatırdım. Biraz daha bacağı esnetelim. 4, 3, 2, okey harika. Aynı şekilde diğer taraftayım. Eğer egzersizlerle ilgili veya beslenme önerileriyle ilgili takıldığınız ve sormak istediğiniz bir şey olursa sayfanın alt tarafında bulunan açıklama kısmında telefon numaram ve iletişim bilgilerim mevcut. İster oradan ulaşabilirsiniz, ister yorum kısmına sorularınızı, görüş ve önerilerinizi iletebilirsiniz. Gövde yine öne doğru esnetelim. Son 4 saniye, 3 saniye, 2, 1 ve harika. Bacaklarımızı antrenmanın başında yaptığımız stretching hareketinden biraz daha geniş açtım. Ve esniyorum aşağıya doğru. Antrenmanın başında söylemiştik? Çok üzerine gitmiyoruz. Şimdi ise acımıyoruz. Biraz daha gitti. Esneyebildiğim noktaya kadar esniyorum. 3, 2 10 harika nefes aldım sağa doğru döndüm sağa yapma konusunda uzandım ama gidebildiğim yere kadar gidiyorum. olanı bir tık daha zorluyorum. Son 9 8 7 6 5 4 3 nefes aldım aynı şekilde diğer taraf 13 on 12 11 10 9 8 7 6 5 Tekrar nefes aldım ve gövdeyi kaldırın. Unutmayın bizim egzersizlerimizin temel olarak nokta ortak noktası herkesin uygulayabileceği bir egzersiz dilimlerinden ilerliyor. Belinde, boynunda, dizinde hassasiyeti olanlar, kalp, ee, şeker, tansiyon, kolesterol gibi dahili metabolik rahatsızlıklar onlar dahil olmak üzere. Herkes bu egzersizleri yapabilir. Vücudumuzun yaratılışsal olarak kodlanmış bir özelliği var. Harekete geçtiği anda her şey daha iyi doğru gidiyor. Bu bilgiler ışığında sağlıkla kalın, keyifli günler.